Merhaba arkadaşlar. Excel'de toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini ilgili hücrelerde nasıl yapıyoruz onu görelim. Örnek sayımız var. Birinci sayılarımız olduğu sütunumuz var. İkinci sayılar olduğumuz sütunumuz var. Ben burada birinci sayıyla ikinci sayıyı toplamak istediğim zaman Excel'de bütün işaretler her zaman eşittir ifadesiyle başlar. Eşit dedikten sonra birinci sayımızın, birinci hücremizin olduğu yere tıklıyorsunuz. Bunu ismini bilmenize gerek yok. Mouse'la tıklamanız yeterli. A3 diye tıkladık. En az iki tane sayı olduğu için biz bunu formül kullanmadan yapabiliriz. Eğer birden çok değer olmuş olsaydı eşittir topla formülü kullanmanız gerekiyordu. İki tane değer olduğu için ben eşittir A3 artı B3 Enter dedikten sonra bu iki sayının, bak şöyle seçtiğim zaman sayının toplamını şuradan da görebilirsin aynı zamanda. Toplamını buradan gördük. Diğer sayıları tekrar formül oluşturmanıza gerek yok. İsterseniz bu iki sayı içinse hangi formülü kullanalım? Eşittir topla formülü kullanalım. Eşittir topla formülü kullandıktan sonra çift tıklıyorsunuz. Sayı aralığını seçiyorsunuz. Birinci sayı ile ikinci sayı. Şu iki sayıyı toplamak istediğim için. Buradan parantezi kapatıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Bakın bir tanesi yaptıktan sonra kuyruğunda tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Veya kuyruğuna gelip çift tıkladığınız zaman otomatik olarak aşağı ilgili sütun satırın bittiği yere kadar otomatik olarak hesaplamış olacak. Eğer ben buradaki bu sayının dip toplamını toplamak istersem Excel'de formüllerden otomatik toplam kısmından dip toplamını alabilirim. Otomatik toplamı tıkladığım zaman benim mouse imleci nerede olması gerekir? İlgili sütunu olduğu hücrenin en sonunda olması gerekiyor. Bu veri varsa burada aynı zamanda burayı da toplamış olacak. Ben burayı toplamak istediğim için buraya hatta sarıyla renklendirelim. Buraya toplasın. Gidiyorum buradan. İstersen giriş seçeneğinde otomatik toplama da tıklayabilirsiniz. Formüllerden otomatik toplamı bir defa tıkladığınız zaman toplam eşittir topla formülü gördüğünüz gibi getirdi. Bakın gittiği sütunun içerisindeki sadece sayıları seçti. Gördüğünüz gibi şuradaki şu ilgili yazı yazan karakteri sayım. Çünkü bir karakter olduğu için. Sayı olmayan bir değer olduğu için. Enter'e bastığın zaman bakın buradan tüm sayı bile tümünü ne yaptı? Toplatmış oldu. Aynı zamanda bunu sayı 2 içinde de yapabilirsiniz. Bu sayıları başka bir yere almak istediğiniz zaman eşittir toplayla oluşturabilirsiniz. Şimdi toplama işlemi bittikten sonra şu iki sayının şuradan Yani görüntü olarak şey yapalım. Şu iki sayının, şunların bu sefer farkını alalım. Fark için eşittir çarp fark diye bir formülümüz yok. Birinci sayıyı seçtikten sonra klavyede eksi işareti, ikinci sayı. Enter. Bakın gördüğünüz gibi eksi değeri çıktı. Niye? Küçük değer, büyük değer. Bu şekilde eksi değer verebilir. Örnek, bir alış olan bir fiyatınız satış olan fiyatınızdan daha düşük bir fiyata satmışsanız ona göre farkını bu şekilde görebilirsiniz. Kuyruğunda tutuyorum, çekiyorum. Gördüğünüz gibi diğer değerler de aynı şekilde 44 eksi 44 0 yaptı burada. 44 eksi 14 30 yapmış oldu. Eşittir kullanırken özellikle paranteze dikkat edin. Diyelim bir sonraki değer artı olmuş, çarpma olmuş olsaydı buna göre ne yapmanız gerekiyor? Parantezi her zaman kullanmanız gerekiyor. O yüzden paranteze dikkat ediyoruz. Çarpım için ise yine eşittir ifadesi kullanıyorsunuz. Yine iki tane değer olduğu için birinci sayı seçtim. A3. Klavyede çarpı işareti, ikinci sayı. Enter. Gördüğünüz gibi eşittir ifadesi kullandık. Birinci sayı, ikinci sayı. Kuyruğunu tutup çektik. Eğer birden çok sayı çarpmak istersek eşittir çarpım formülünü kullanabilirsin. Eşittir çarpım formülü kullandıktan sonra istediğiniz değerleri, çarpmak istediğiniz değerler neyse, diyelim burayı çarpmak istiyorsunuz. Ona göre ilgili aralığı seçmeniz yeterli. Bölme işlemi için ise yine aynı şekilde çıkarma işleminin aynı şekilde işlemi yapabilirsiniz. Parantezi açıyorsunuz. Birinci sayı ikinci sayıya bölmek istiyorum. Birinci sayı bölü klavyeden ikinci sayı, parantezi kapat. Gördüğünüz gibi bölme işlemi bu şekilde yapılıyor. Kuyruğunda tutup çekebiliyorsunuz. Bu şekilde toplama, çıkarma, çarpma işlemini bu şekilde yapabilirsiniz.